Sayın Başkan, değerli meslektaşlarım, ben de hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ee, tabii ki H P V ve servikal kanser ilişkisi emin olun Hipokrat'tan beri bilinen bir gerçek. Gerçekten de partner sayısı fazla olan hanımlarda genital bölgede bir tümörün çıktığı Hipokrat'tan beri biliniyor. Ee, bin dokuz yüz yirmide, e, e, Papanicolaou bu konuda sitolojiyi çalışmaya başladı. E, bin dokuz yüz kırk bir yılında sitolojik testlerle vajenden aldığımız sürüntülerdeki sitolojiye bakarak serviks kanserinin erken tanı konulabileceğini gösterdi. Gerçekten de bu bin dokuz yüz kırk birde başlayan P A P test bin dokuz yüz seksen, doksan hatta iki binlere kadar birçok ülkelerde uygulandı ve uygulanmasıyla birlikte de gerçekten de servikal kanser insidansı belli bir noktaya kadar düşebildi. En bariz örnek İngiltere, yüz binde yirmilerden yüz binde yedilere kadar bin dokuz yüz seksende başlayan ve toplumun yüzde seksenini kapsam içine aldıkları noktada bu kanser insidansı yüz binde yediye kadar düştü. Ama ondan sonra önemli bir gelişme Zur Hausen bin dokuz yüz yetmiş altıda genital bölgede sihir yapan H P V'nin aynı zamanda rahim ağzı kanserinin de sebebi olabileceğini gösterdi. Pek bir önemsenmedi. Ama arka arkaya gelen yayınlarla özellikle iki bin üçte Hybrid Capture iki testinin high grade, yani anogenital bölgede kanser yapan H P V tiplerini tespit etmesiyle ve simir testine yardımcı bir yöntem olarak iki bin üç yılında kabul edildi. iki bin altıda ikili ve dörtlü aşı piyasaya çıktı. Ondan sonra gelişmeler çok hızlandı. bin dokuz yüz yetmiş altıda bulunmuş bulan Zur Hausen'e iki bin sekiz yılında bu buluşu ile ilgili Nobel ödülü verildi ve bildiğimiz gibi de iki bin on dört yılında artık H P V D N A testleri, H P V'ye dayanan testler primer serviks kanseri taraması olarak kabul edildi. Yani eskiden iki bin on dörde kadar ne yapıyorduk? Simir bakıyorduk. Askus geldiği zaman işte alt study diyorduk. Triyajda H P V D N A'sını kullanırken artık primer H P V D N A'sını kullanıyoruz. H P V bakıldığı zaman bir, e, D N A virüsü, çift sarmal, sirküler bir yapıda gerçekten de kırk tane tür Türü ana genital bölgede kansere sebep olduğunu biliyoruz. En riskli olanlar on altı on sekiz, tüm coğrafyalarda bakıldığı zaman on altı ve on sekiz en çok alt genital sistemde kansere yol açtığını biliyoruz. Tabii ki birçok onkojenik olmayan tipi de var. E, derimizde, başka yerlerde de lezyon yapıyor. E, görüldüğü gibi, pardon, e, e, genital bölgemizde sihirlere sebep oluyor altı ve on bir. Diğer türleri işte on altı, on sekiz, otuz ve otuz üç, kırk beş, elli iki, elli sekiz, elli dokuz, altmış altı diye giden tipler de alt genital sistem kanserlerine sebep oluyor. Şimdi nasıl bulaşıyor? Cinsel yolla bulaşıyor. En sık bulaşan cinsel yolla geçen bir hastalık. Ee, özellikle squamoz epiteldeki mikro çatlaklardan giriyor ve e, tabanda oluşan e, bazal hücrelere yerleşiyor ve ilk önce bazal hücreleri enfekte ediyor. E, ve dolayısıyla e, en çok yerleştiği ve sevdiği hücre grupta servikste transformasyon zonu. Transformasyon zonunu hepimiz biliyoruz. E, orijinal squamous columnar junction'la şu anki squamous columnar junction arasındaki e, immatür squamoz epitelin oluştuğu bir yer. H P V nereye yerleşiyor? Bu bölgeye yerleşiyor. E, e, bu bölgeye yerleşiyor. Bu bölge bir H P V'nin yetiştiği alan olduğunu söyleyebiliriz. Ve dolayısıyla kolposkopide de H P V'yi yaptığı lezyonları ararken tüm vajeni değil, ilk önce burayı tarıyoruz. Vajenide Lugol kullanıyoruz. Lugol kapmayan bir yer var mı yok mu diye bakıyoruz. Çünkü genel olarak yüzde doksan dokuz yerleştiği yer neresi? Transformasyon zonu. Bir hekimin de bilmesi gereken iş bu transformasyon zonunu bilecek. Ee, gene kısa bilgiler, e, temas yoluyla bulaşıyor. E, hiçbir belirti göstermiyor. Dolayısıyla tarama yapmak zorundayız. Birçok hastanız bende bir şikayet, şikayet yok demesi bir anlam taşımıyor. Birçok e, erkek partnerde herhangi bir bulgu olması bir anlam taşımıyor. Birçok kişide hiçbir bulgu olmadan da karşı tarafı e, enfekte edebilir ve bir enflamasyon oluşturmuyor. Yani bir e, ciddi bir problem yaratmıyor. Ve direkt nereye giriyor dedik? O mikro çatlaklardan bazal hücre içine giriyor ve kanda gezmiyor. Viremi yapmıyor. Ne kötülüğü var? Geçirilen doğal infeksiyon, bakın vurguluyorum, sizde bağışıklık sistemi tarafından hiç tanınmıyor. Hiç tanınmıyor. Yani neyle mükerrer kerelere de infekte olsak, e, bazal tabakanın Dan aşağı geçmiyor ki, kanda bir viremi yapmıyor ki, ne B lenfositlerimiz ne T lenfositlerimiz. Dolayısıyla doğal enfeksiyon geçiren bir hanımı veya erkeği tanımıyor ve bağışıklık oluşturmuyor. Ve infekte ettiği hücreyi de öldürmüyor ki. Yani infekte olan hücre nekroz olur, gider mi der. İçinde çoğalıyor. Biraz sonra anlatacağım. D N A'sına entegre oluyor. Problemler yaratabiliyor. Bulaşı çok fazla. Yaklaşık yüzde seksen beş kadın erkek, özellikle kadınlar için bu veri, hayatı boyunca bir kez de olsa H P V ile bulaş olabiliyor. Her H P V bulaşı mutlaka ve mutlaka bir e, devam edecek anlamına gelmiyor. H P V enfeksiyonlarının çok büyük bir kısmı e, klirense uğruyor. Zaman içinde, iki yıllık süre içinde yok oluyor. Bizim aradığımız ve problem olan persiste H P V enfeksiyonu. Eğer persiste ediyorsa gerçekten bu hücre genomuna entegre oluyor, problem yaratıyor. Veya muamma yaratan da latent enfeksiyon da olabiliyor. Yani hiçbir şekilde yapılan H P V D N A testleriyle veya m R N A testleriyle çıkmıyor. Herhangi bir bulgu yok. Kadında yeni bir partner yok. Zaman içinde immün sistemi e, tekrar bir e, zayıflarsa tekrar aktive olup bir persiste enfeksiyona sebep olma olasılığı olabiliyor. Ve en büyük avantajımız kadın doğum hekimleri olarak bulaştan kansere kadar geçen sürenin minimum on yıl olduğunu ifade etmek zorundayım. Yani bu kadar büyük önümüzde bir pencere var. Bu pencere içinde elimizde bulaşın sebebi virüsü bulacak e, teknikler var. E, daha sonra bunu tedavi edecek teknikler var. Arkadaşım Yaşam Hoca da anlatacak. Bulaşmasını engelleyecek olanaklar da var. Yani dolayısıyla e, artık e, en son sözüm bu olacak bu toplantıda. Serviks kanseri kader değil. Gerçekten bir kadın için kader değil ki artık. Bu kadar bize olanak sağlayan bir hastalıkta devam etmesi ve bütün bu aşamaları geçip bir hanımı kanser yapmak sağlık sisteminin iyi çalışmadığını gösteriyor. Şimdi kadın doğum hekimi olarak bizi gelip geçici H P V enfeksiyonu değil, persiste H P V enfeksiyonlarının problem olduğunu söylemek istiyorum. Persiste enfeksiyonda nedir? Partner sayısı arttıkça persiste enfeksiyon artıyor ve kanser artabilir. Hipokrat da ne demişti? Partner sayısı fazla. Yani yaşam, hayat kadınlarında o dönemde bu bir tümöral kitle çıktığını söylemişti. Partner sayısı ile ilişkili. Tabii ki bir de ilk ilişki yaşı yirmi bir yaşından daha küçük ilişki olmuşsa relatif risk artıyor. Bunu eğer on yedi yaşına indirirsek, on yedi yaşından önce olursa, gerçekten de ilk ilişkisi bir bulaş olursa bu hanımlarda cin üç ve daha sonra kanser olma olasılığı çok artmakta. Tabii ki diğer bazı faktörler var. Bunların içinde önemli söylemek istediğim şudur ki sigara içiciliği. Gerçekten de sigara içmek mevcut H P V enfeksiyonunu persiste ettirebilen önemli bir faktörlerden bir tanesi. Onun için önemli vurgulamak istiyorum. Diğer iş, eğer hastanız immünosüpresifse, yani böbrek nakli olmuş birçok hastalarımız var. Bu hastalarda oluşabilecek H P V enfeksiyonları gerçekten de persiste edip hekimi çok yorabilecek lezyonlara sebep olabiliyorlar. Gene tabii ki persistansı H P V tipiyle de ilişkili. Bakın H P V on altı, otuz üç, on sekizin persistansı çok fazla. Yani H P V tipi, bulaşın yükü, viral yük önemli bir faktör olarak persistansta karşımıza çıkan faktörler. Tabii ki bunları söyledik. H P V bulaşı oluyor. Kanser olana kadar birçok zaman var. Cin iki, cin üçte bile reverse var. Onun için neoplazi demiyoruz artık. Yani servikal intraepitelyal neoplazi tarımında, tanımından çok high grade lezyon, low grade lezyon diyoruz. Çünkü neoplazi dediğimiz zaman artık dönüşüm yok. Kanser dememiz lazım. Ama high grade cin üç bile zaman içinde kendi kendine regresi olma olasılığı var mı? Var. Onun için lezyonlara high, e, akademik ortamda high grade, low grade lezyon olarak tanımlamak daha doğru. Fakat hastalara anlatmak açısından cin bir, cin iki, cin üç çok işimize geliyor. İşte diyoruz ki epitelin bir bölü üç altını tuttu, yarısından fazlasını tuttu, tamamına veya tamamını tuttuysa buna da cin üç dediğimiz zaman anlatması kolay oluyor. Ama neoplazi terimi doğru değil. Neoplazi başladı, kanser olur artık değil mi? E, ama burada bu geriliyor. E, tekrar hasta hiçbir tedavi almasa bile cin bir, cin bir diyoruz. Servikal intraepitelyal neoplazi bir ama geri e, dönüp kendiliğinden iyileşme olasılığı çok çok yüksek. O zaman low grade lezyon demek daha doğru oluyor. Tabii ki bunun persistansını belirleyen bir H P V virüsü olacak ama H P V virüsü tek başına yeterli değil. E, sigara içimi, işte psikolojik Travmalar. Mesela gerçekten de ayrılan veya evliliğinde psikolojik travma yemiş hanımlarda bir miktar daha bu süreç hızlı, kanserleşme süreci hızlı. Gene orada kortikosteroid seviyesinin hücre içindeki immüniteyi bozduğu e, konusunda yayınlar var. Beslenme, gene oksidatif stresin artması ve alkol içimi bu süreci hızlandırıyor. Şimdi baktığımız zaman genelde H P V hücre içine giriyor dedik. Sitoplazmada durursa epizom diyoruz. Ama epizom hücre içinde bu hücrenin organellerini kullanarak çoğalabiliyor. Üst tabakalara, yani o squamoz epitelde bazal tabakadaydı. Parabazal, intermediate, süperfisiyel tabakalarına geçip döküp başka insanları infekte edebiliyor. Bazen de ne yapıyor? Mevcut girdiği konak hücrenin D N A'sına entegre oluyor. Değil mi? Geldi. D N A'sına entegre oldu. Entegre olduktan sonra kendi proteinleri E altı, E ve E yedi proteinlerini üretiyor. Bu E altı ve E yedi proteinleri hücrenin süpresör gen proteinleri olan P elli üç ve retinoblastomu bloke ediyor. Hücre ne oluyor? Programlı ölüme gidemiyor. Immortal, ölümsüz bir hücre oluyor. Çoğalıyor, çoğalıyor, kanser oluyor. Bu H P V ile açıklıyoruz. Bazen H P V E altı, E yedi genleri olmadan da hücrenin oksidatif stresi artarsa, yani serbest oksijen radikalleri her hücrede mitokondride çıkıyor ama onu engelleyen antioksidanlarla bir dengesi var. Bu denge bozulursa, bozulduğu zaman ne diyoruz? Hücrenin oksidatif stresi arttı. Oksidatif stres artarsa hücrede, ki H P V ile infekte olmuş bir hücrede oksidatif stres artıyor. Bu stres de D N A'da mutasyonlara, parçalanmalara sebep olarak kansere sebep olabiliyor. Yalnızca endojen olaylar mı? Sigara içimi ve başlı başına iyonizan ışınlar, o bölgeye ışın almak gibi bir işlerde gene hücrede oksidatif stresi arttırarak gerçekten de bu kanserojen e, gidişe bir destek verebiliyor. Çünkü biliyoruz ki birçok hastada H P V enfeksiyonu var, on altı var, kanser olmuyor ama bazı hanımlarda oluyor. Bu da hücre içindeki oksidatif stresle ölçülebilen bir iş. Ee, gerçekten de bakıldığında e, H P V bulaşı en çok hangi yaşlarda oluyor? on beş yirmi beş yaşlarında en sık, en tepeyi buluyor.
Ve e, fakat bu yaşlarda alınan H P V'nin persistansı çok düşük. Gelip geçici e, infeksiyon çok fazla. otuz yaşına doğru bakıyoruz. Bu infeksiyon H P V pozitifliği çok azalıyor. Fakat e, neler başlıyor artık? Preinvazif e, high grade lezyonlar başlıyor bu hastalarda. E, serviks kanseri birinci pikini kırk yaş civarında yapıyor. İkinci pikini altmış yaş civarında yapıyor. Ama H P V prevalansının en yüksek olduğu yaşlar ne, neresi? otuz yaş altı. Niye H P V D N A'sını işte yirmi beşten sonra bakalım, otuzdan sonra bakalım gibi işler var. Türkiye'de otuzdan sonra bakıyoruz. A B'de yirmi beşten sonraya çekti. Niye? Bu lüzumsuz gelip geçici H P V infeksiyonlarının çok yüksek olması bunun ana sebebi. Persiste infeksiyon arıyoruz. Derdimiz persiste infeksiyonu bulmak olduğu için gerçekten de otuz yaş üzerinde H P V D N A'larıyla taramak daha mantıklı oluyor. Hanımlarımızı yirmi bir yaşının üzerinde ise sitolojiyle tanımak daha mantıklı. Gerçekten de bakıldığında H P V e, ve serviks kanseri ilişkisi diğer tüm ilişkilerden, yani akciğer, sigara, karaciğer, hepatit C gibi ilişkilerden çok daha güçlü bir ilişki olduğunu söylemek istiyorum. Bugünkü konumuz servikal kanserdi. Yalnız H P V servikal kansere değil, baş boyun kanserlerine de ciddi oranda sebep olduğunu da vurgulamak istiyorum. Tabii ki alt genital sistem, vulva, vajina, anal kanal e, kanserleri de önemli bir problem olduğunu söylemek istiyorum. E, tüm dünyada e, dördüncü kanser ama bizim esas üzerinde vurgulamak istediğim konu kırk yaşının altındaki kadınlarda kaçıncı kanser? İkinci. Tamam. Ve kırk yaşın altı niye önemli? Bu hanımlar daha fertilizasyonunu tamamlamadı. Doğurganlığını tamamlamadı. Şu doğuracak çocuklarını tamamlamadı. Onun için e, çok önemli bir kanser. Tüm dünyada bakıldığında altı yüz kırk binden fazla yeni kanser, üç yüz elli bin civarında ölüm var. Tabii ki diğer bir problem de H P V D N A testiyle tarama yaptığınızda e, tarama testi yapılan kişiye stres getirmemek zorunda. Yani sen işte çok kötü bir H P V on altı ile bulaşmışsın, kanser olacaksın, bu eşinden cinsel ilişkiyle bulaşmıştır, çok kötü deyip O kadının evine bomba atmamak zorundayız. Anlatabildim mi? Bu çok önemli. Bir hekim olarak e, bunu herkes biliyor ama senin söylemeniz çok doğru değil. Evet, bu bulaşabilir. Her yerden geçebilir. Benim söyle, söylediğim bir iş. Yani bu çok önceden de gelmiş latent enfeksiyondan bahsettim. Öyle de bir iş olabilir. Bu yeni bir iş olmamış olabilir. Evine bomba atmak bence çok yanlış olduğunu söylemek istiyorum. Hastaya yaptığımız tarama testiyle bir stres yükü getirmemek zorundayız. Ee, bakıldığında gerçekten de squamoz hücreli kanserlerin hemen hemen tamamı elli yaş üstü kadınlarda oluşan, çok hızlı gelişen, H P V ilişkili olmayan bir squamoz hücre kanseri de var. Zaten W H O'nun iki bin yirmi sınıflanmasına baktığımız zaman e, servis kanserleri ikiye ayrılıyor. H P V bağımlı, H P V'den ilişkisiz kanserler diye. Squamoz hücre kanserlerinin çok önemli bir kısmı H P V ilişkili. Ama H P V ilişkisiz de özellikle elli yaşın üzerinde, daha yeni Gözde Kırhan'ın bir patologtur, beraber yayınımız çıktı, altı vakalık bir seri. O, o seride hiçbir tanesinde H P V yok. Squamoz hücreli kanser. Hepsi elli yaş üstü. Çok hızlı gidiyor. Prognoz kötü. İkinci adenokanserlerin yaklaşık yüzde on on beşi e, H P V ilişkisiz. Özel, örnek veriyorum, gastrik karsinoma, endometrioid e, tip serviks kanseri, mezonefrik karsinoma, endometrioid tip e, serviks kanseri, clear cell. Bu beş tip H P V ilişkisiz. Dolayısıyla adenokanserlerinin yaklaşık yüzde beş onun da H P V ilişkisiz olduğunu söylemek istiyorum. Ama global baktığımızda yüzde doksan dokuzu H P V ilişkili olduğunu söylemek istiyorum. Gene e, tüm dünyada e, on altı on sekiz önemli bir e, kanser sebebi ve bu kırk beş, otuz bir, otuz üç, elli iki, elli sekizi de bunun içine kattığımız zaman tüm coğrafyalarda oluşan kanserlerin yüzde doksanını bu tiplerle oluştuğunu söylemek istiyorum. Türkiye'deki e, e, insidansı işte yüz binde beş nokta doksan üç. Bu görülen vakalar. E, mortaliteyi Sayın Hocam da söyledi. iki bin beş yüzden fazla bin iki yüz elli tane de kadını biz kaybediyoruz. Bu da bizim birazcık farklı. E, iki bin on beş yirmi yıllarında İstanbul'da yapılan H P V D N A tarama sonuçları. Bakın işte yaklaşık yedi yüz yirmi üç bin hanımdan bu süre içinde e, iki bin on beşten yirmiye kadar altı yıl geçen süre içinde bu kadar örnek alınmış. Yaklaşık e, H P V pozitiflik oranı bu yılların ortalaması yüzde altı buçuk. Türkiye ortalaması aynı tarihlerde Murat Gültekin'in yapmış olduğu çalışmada yüzde dört nokta otuz dokuz. Buradaki çok ilginç bir şey var. Bakın buradaki yıllara bakıldığında H P V pozitifliği İstanbul'da hızlı bir şekilde artıyor. iki bin on beşte yüzde dört nokta yirmi dokuz, iki bin yirmide yüzde sekiz nokta dokuz, yani hemen hemen double olmuş. E, bu son yıllardaki oranları bilmiyorum ama e, gerçekten de metropollerde e, hızlı bir artışın olduğunu söylemek istiyorum. Yüzde önemli bir kısmı, kısmı tek bir H P V ile e, infekte olurken bakın on beş tiple, e, on dört tiple H P V tipiyle infekte olan hanım da var. E, bakıldığında H P V tipleri ülkemizde birazcık farklı. İlk beş tip on altı, elli bir, otuz bir, elli iki, altmış altı. Ee, diğer gruplardan farklı. on sekiz, kırk beş, otuz üç İstanbul'daki popülasyonda ilk beşe giremiyor. Ve dolayısıyla bakın söylemek istediğim şudur ki şu elli ikiler, elli sekizler daha çok Asya popülasyonunda görülen tipler. Yani İstanbul'un da çok kozmopolit bir şehir olduğunu ve dolayısıyla özellikle Asya'dan gelen gruplarla etkilendiğini H P V açısından söylemek mümkün. Türkiye'de de hepimizin bildiği gibi H P V D N A testi yapılıyor. Çünkü simire göre daha kolay, bir insan unsuru yok. Daha sensitif, yani yüz tane e, simir alalım, hepsinde high grade lezyon olsun. E, bu yüz hanımın sitolojiyle en iyi yayında yüzde altmışını yakalıyoruz, değil mi? yüzde kırkına ne diyoruz? Simir testiniz normal, seneye görüşürüz, goodbye. E, fakat H P V D N A testi kullanırsak bu, bu yüz hanımdan doksan dokuzunu yakalıyoruz. Çok sensitif. Fakat H P V'nin problemi ne? Spesifik değil. O gelip geçici lezyonları yakalıyoruz. Dolayısıyla e, m R N A bakılabilir mi? Yani H P V'nin m R N A'sı, H P V D N A'sı bakıyoruz. m R N A ne demek? H P V hücre genomuna gitti.
Entegre oldu. Entegre olduktan sonra kendi R N A'sını üretti. m R N A, messenger R N A. Nereye gidecek? Ribozom, mitokondriye gidecek, protein yapılacak. M R N A'ya baktığımız zaman daha spesifik aktif lezyonu yakalar mıyız diye bakıldığında evet, spesifite bir miktar artıyor ama D N A'dan, H P V D N A'sından çok farklı değil. Bu e, mevcut spesifikliği yakalamak için ülkemizde de ne yapıyoruz? Bir genotipleme yapıyoruz. Yani H P V işte on dört tipine bakıyoruz. Ondan sonra şimdiki testlerde zannedersem on altı, on sekiz, kırk beş bakılıyor. Bunlar müsbetse kolposkopi diyoruz. Eğer bunlar değilse şimdi yapılmıyor ama ilk yapıldığında ülkemizde ne yapıyorduk? on altı on sekiz müsbet kolposkopi. on altı on sekiz dışında müsbet var. Sitolojisi askus ve üzeri anormallikse kolposkopi diyorduk. Ee, gene e, bir iş daha yapıyorduk. Bir sene sonra tekrar bakıyorduk. Persiste ediyorsa evet gene yani H P V D N A'sı müsbetse kolposkopiye gönderiyorduk. Dolayısıyla biz ülkemizde triyajı H P V D N A'sı ile yaptığımız zaman bir genotipleme on altı on sekize bakarak, iki sitolojiye bakarak, üç bir yıl sonra tekrarlayarak persistansına bakarak yapabiliyoruz. Onun dışında simirde e, neye bakabiliriz? P on altı Ki altmış yediye de bakarak bu lezyonun aktif bir lezyon olup olmadığını, persiste edip etmeyeceğini bakabiliriz. Bu da benim son slaytım. Gerçekten de serviks kanseri önlenebilir bir kanserdir. Öncü lezyonlarını biliyoruz. Yaşam Hocam aşıyı anlatacak ve kader değildir. Yani lütfen e, bu konuda bir kadın doğum hekimi olarak bize düşen görev e, yani serviks kanserini ülkede artık nadir gözüken bir hastalık haline getirmek zorundayız. Saygılarımla.